Sonunda oyunu bitirdim. O kadar videodan, o kadar hatıra andan sonra sonunda bu oyunu bitirdik be. Şu arkadaki bayraklara bakacağım. Sonra güzelce uçağıma atlayıp oyunu bitireceğim. Bayraklar. Abi ya mükemmel ya. Şöyle kendi bayrağımızı böyle buradan. Şöyle mükemmel ya. Arkadaşlar böyle bu maceranın sonuna geliyoruz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Yeni bir macerayla. Bay bay. Aa, kanka be. Şu uçakla da bir gidelim bakalım. <clears throat> Ya. Hmm. Nerelerden düştük? Nerelerden geçtik? Ne oldu, pes etmedik yani. Aga be. Uçuyoruz. Aga. Ve maceranın sonuna geliyoruz. Buralardan da geçtik. Şuralardan kaç kere düştüm ya buraya gelene kadar. Şu ilk kampın o köprüleri. Çok duygusal o kısımlar. Bu kampa ay çok zorlandığım yer. İleride değil mi orası? Şurada ileride en çok zorlandığım yerlerden bir tanesi vardı. Orayı görebilecek miyiz acaba? Abi ya. Bakalım. Aa, bu şey. <clears throat> Pardon, ileride diyeyim. O birinci kamptan ikinci kampa gelirken burada sular kırıldı. Buralardan geçtik. O kısımda göreceğiz birazdan. Buralar.
Buraların hep videosu var zaten. Benim benim ve bu kamp. Aga ya, ben bu kamptan ne kadar ne kadar ne, ne kadar çok yola çıktım ya. Öldüm öldüm bu kamp. Öldüm, tekrardan başladım. Tekrardan geldim. Kaç kere öldüm, tek, kaç kere. Burada çok öldüm. Ben buradan geçmeye çalışırken resmen canım çıktı yani. Abi ya. Burası filan çanla olaylar. Şu kısım. Merdiven şurada da bir kere iki, iki kere falan komik ve anlamsız bir şekilde düşmüştüm oyuna. Baştan başlamıştım. Ay. Aga. Buralar şu yüksekten iniş falan. Ölü adam. Aga ya. Güzeldi. Güzel bir maceraydı ya. Yani hem yorucuydu hem gıcıktı bazen. Bazen yorucuydu, bazen gıcıktı, bazen üzücüydü, bazen sinir bozucuydu. Ve bazen de çok mutluyduk. Yani mesela bir kamptan birinci kampta ikinci kampa geçtiğimizde en sonunda o an mutluyduk. Buraya oyunu bitirdiğimizde şu an yani hem üzgünüm bittiği için hem de mutluyum. Şimdi yavaş yavaş en yüksekten aşağı doğru iniyoruz. Uçakla beraber. Aa, şeyi hatırlıyor musunuz? Burada şeyler vardı. Şey olayı. Burada biz giderken hep böyle uçakla gidenleri görüyorduk. Ya bir canım kaldı ya bunu şey yapana kadar. Aa, buradan geçtiğim zamanlar. Göletin aşağısından yüzdüm. Ah, hep biz böyle uçakları görüyorduk. İlk defa yani biz bu uçağa bindik. Penguen kardeşler.
Aa. Ha, şurası. Burada da bir kere kaç kere anlamsız şekilde düşmüştüm. Garip garip. Artık moral bozukluğundan mı? Şeyden mi bilmiyorum. Ya bak benim bir yer vardı. Hatırlıyorum. Oradan geçerken sürekli ben uçakları görüyordum. Şurada bir yerde. Neresi benim o yer? Aga. Lan bu köprü. Ben bu köprüde on beş kere denemiştim ben burayı da. En sonunda gitmiştim. Şu anda olsa tek de geçerim büyük ihtimalle ama. Bu ip. İlk başta korktum ama kolay olan yerlerden. Burası. En çok yani bu sürekli uçak gördüğüm yerde geleceğiz. Yani şurası değil. Buranın bir arkasındaki şu yer. Bakın. Neresi orası? O yer mi? Arkadaşlar bakın. Şu yer bakın, asma köprüler var orada. Şu asma köprülerin bakın şu arkadaki gri asma köprünün olduğu yerde hep geçerken böyle uçaklar görüyordum. Ve uçağı da indiriyoruz. Aga be. Oyunu bitirdik. Şöyle tekrardan bir girelim, üzerimizi giyinelim bari. Ve üzerimizde artık Exploration Count bir Active Pensioner yazıyor. Active Pensioner. Şimdi bakalım bu parayla ne yapabiliriz? Ben bu parayı biraz harcadım tabii, bir şeylere baktım. Quick Save, Quick Champion Store var. Bu neymiş? He, bundan böyle karakter yapalım mı arkadaşlar? Hmm. Bu yakıştı mı ya? Bunlar Robux, bunlar V I P. V I P'ler dışında. Şöyle bakalım. Bunlar güzelmiş. He, hangisini giysek bak. iki bin beş yüz bu pahalı. Bunu alamayız. Ama ben de alırdım da ben. Ben birazcık şeyleri denedim, zıplamayı falan ne kadar etkili oluyor diye. Bununla alakalı keşke bir tane video çekseydim ya. Ben denemiştim bir ara. Ee, parkurda kullanmadım da ben. İşte benim beynim. Onları parkurda kullanmak yerine hocam falan. Gittim şeyde kullandım ama bin yüz elli paramız var. Ben bunu alacağım. Bye. yüz elli kaldı pants. yüz elliye yok değil mi? Ha, illahi birinci kampa tekrar gideceğiz pants için. Bir tane pantolon alaydım, yedi kaldık böyle pantolonda ama.
Hem üç yüz helmetler. Şu özel ayakkabıları da değiştirebiliyoruz. Hmm, ama gözlükler. Üstüm nasıl ama bayağı iyi oldu. Şu şekilde. Peki ben bunu tekrardan gideyim zaman buna dönüşüyor olmaz ki o zaman. Tekrardan şey yapsam. Onu nereden yapmıştık biz? Buradan Equipment Sports Store Jackets. Bunu selectladım. Evet, böyle şimdi bu kaskı alalım. Bunu alalım. Böyle bir kombin yaptık. Arkadaşlar lütfen kanala abone olup like, olup like atın. Buraya girmek için çok uğraştık zaten biliyorsunuz. Bir abone olun, bir like atın. Bana yeter. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.